Girdin ne desene.
Kasa, Kasadin'in Kasadin'in ismi daha güzel değil mi? Vurdum kırbacı.
Aynen. Ş- şeye marango, marangoza sorsana İbo şey de ee, ne onun adı?
Ne?
Benim yalan söyleyince burnum uzuyor de. Sizde bir alet edevat var mı de kısaltmaya de.
Sikerim.
Ya da şey de. Çocuğun niki lan vurdum kırbacı baksana.
Ne diyeyim?
Kırbaçı.
Kırbacı.
Kasadin.
Şimdi karşınızda kas. Ananı sikeyim. Ne oluyor? Ne oluyor? Acı dayı ne oluyor?
Sivircim siktirip gider misin canım?
Şerefsizlere bak lan.
Hepsi korktu be.
Senin C G'ciler yine çıkmış sahneye oğlum.
Abi yapıyorlar ya bu sporu. Mahallemin gençleri hızlı Allah çok. Bak bir tane daha geçiyor bak bak. Yaşa benim ama bunda egzoz yok.
Aynen.
Bunda egzoz yok. Bununla ben bir konuşmam lazım.
Darius'a bak kaçtı orada bekliyor. Bu arada Sivir'in kostümü de güzelmiş ha.
Neymiş abi onun ki? Pax mı o? Uzay serüveniymiş.
Bakayım.
Ben bir de mi gideyim?
Gerizekalı.
Uzay serüveni Sivir'miş.
Evet. Aa, abi pardon. O esnada şey yapıyorum.
Şş, ben bir de geçiyorum.
Kusura bakmayın.
Ya da sen geçsene Hüseyin. Ama ne?
Geçme abi üç kişiler ya. Geçme, geçme şu an. Abi üç kişi zaten diyecektim. Tamam ben bir de gidiyorum. Ay aman koyayım. Şimdi çıkar. Hayırlı olsun ya.
Abin yine kesti Darius'u.
Şimdi başın belada. Emir dediğin aslında yol Kötü adamlar gelsin bakalım. Cesur adımlar.
Hadi lan ibne minyonlar gelsenize.
Silahım sayesinde güçler dengede. Göster günlerini. Ortalık yıkılıyor.
Abi öldün ya.
Ben bir şey atayım, base atayım. iki bin dokuz yüzüm var.
Bana Hüseyin düştü.
Hadi be.
Abi oyun çöktü ya.
Patlamayı atlatabilecek mi? Her an tepelerine
Sıkıntı yok.
Rıdvan. Gece ya Rıdvan.
Rıdvan e, kuzenlerinin yanına gitti.
Ha.
Kaçarak zafer kazanılmaz.
Geldin mi lan Rıdvan? Rıdgey. Tristana vururken böyle ho ha ho ho diyor ya. Bayılıyorum amına koyayım ya. Sivir siktir git sen ne piç. Ben o kadar kesmişim ejderi. Gelmiş çalmaya çalışıyor amına koyayım. Kim ya? Tahsin'i mi kestiler?
Üç kişi ya, bir şey değil mi? Üç kişi oynuyorlar la. Ezel abi sen bir yukarı çıksana.
Tapta mı üç kişi oynuyorlar?
Patlamaya dayanıklı mı bu?
Evet.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Allah Allah. Ne oldu oyuna ya?
Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol.
Sen hayırdır lan amına kodumun Katarina'sı. Bize kule altında ulti söker mi lan? Yardımcı olalım sana.
Ah şöyle.
Oyun bitince gelir misin Rıdvan?
Miğfere ne gerek var?
Ama ben bir bilgisayar çakıp geliyorum.
Gel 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 Kassadin, seni de sikeceğim gel.
Yok ya. Nerede hareket orada bereket.
Nasıl koydum ama? Gördünüz mü arkadaşlar? Savaş çizmeleri bitsin.
Şahane görünüyor.
Tahsildar alalım.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa deyin.
Geldim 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 geldim. Nickimi bacı zıplatan <laughs> yapacağım.
Silahın da pek küçükmüş. Bu ne neymiş? Evet.
Lale skin'i yemiş mi sor bakayım.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Ejder'e kaç saniye? Bir saniye.
Geldim. Geldim.
Fitile dikkat. Saat işliyor. Deniz kum, ben de mermi.
Bu oyun var ya, hepsini patlatacağım. Hepsini. Böyle götünü patlatacağım hepsini.
Kulak tıkacı da var mı? Bana hedefi göstermen yeterli.
Aferin lan zivir. Kulak tıkacı da var mı?
Göster günlerini.
Cici. Ez. Baba geliyor ya şimdi. Girin kule altı.
Nereye giriyoruz? Üç kişi oldular yine.
Lan ben de buradayım oğlum.
Uçtum gittim. Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Öldün ki Zed. Tahsildar.
Ha sen nerede?
Hüseyin fırtına biçen mi alayım, direkt ebedi mi alayım?
Hüseyin çıktı ki düştü.
yirmi saldırı gücü, yirmi beş saldırı hızı. Ebedi çekelim ya. Ebedi çekelim, ebedi.
Aa, çok güzel. Silahım da iyi tepiyor ha. Demir iş.
Ne oldu? Adam kule açıyor abi, neyin yardımını çağırıyorsun?
Kim kule açıyor ya?
Yukarısı Zed gir.
Üste dönüyorum.
Şimdi gidip onu sikiyorum ha. Darius'a ne yaptığımı gördün mü? Ezel burada olsa size ne yapardı biliyor musunuz?
Yok. Biliyorum.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Nerede bu amına koyduklarım?
Kaçtılar.
altı yüz on altı vuruyor.
Aa geldi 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 geldi. Nasıl oldu lan o?
Normal İbo. dört kişi girdiler.
Neyse Allah'tan birini çıkartmadı bende.
altı iki dört oynuyorum.
Kim?
Ben.
Güzel oynuyorsun. Ezel abi.
Tasoş! Ölme orospu Tahsun, geliyorum. Söyle İbo.
Ben şurayı bir kurtarayım, geleceğim hemen.
Ne alıyorduk lan biz? Ebedi alıyorduk değil mi?
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum. Cesur adımlar.
Oğlum.
Ne oluyor lan? Geldim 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 geldim.
Geri çekiliyorum.
Canım yok amına koyayım.
Hemen gidelim. Dikkat.
Patlatırım götten. Hadi Zed, hadi oğlum, hadi bak işine. Hadi Zed.
Her an tepelerine
Hadi amına kodumun Zed'i, bak işine.
silah bakımı ve cephane doldurma vakti. Döner dönmez saldıracağım. Kaçarak zafer kazanılmaz.
Sivir gel kız. Tahsin gel gel kanka, şu şeye gel.
Burada resmen destan yazıyorum.
Eyvallah bak bu iyi oldu işte. Aa, ölmedi. Burada bir tane şerefsiz kasa var. Ezel abi.
Triple attım. Ne yapayım, öldüm. Triple attım, öldüm. Pasiflora Melisa Çaylı olan ne amına. <laughs> Bir de kana susamış çıkalım. Vurdukça can çekelim. Vurdukça güzelleşelim.
Ha, Ezel abi ben sana bir şey... Aa, abi ejder ejder ejder.
Siktir et ejderi ya, baronumuz var.
Ben ejderi girerim tek başıma.
Tahsin kaç lan?
Hasan abi ne yaptı ya?
Yalnız önce
Sanırım Tahsin'e dayadılar. Ejderi aldım.
Geldim ben de.
Hızlı gel. Bunlar ejdere dönebilir ha. Ya da gelmene gerek yok ya.
Hadi yardımım dokunsun birazcık.
Vallahi hocam.
Bir Bendel topçusu geri çekiliyorsa
Bir bendo topçusu geri çekiliyorsa sizi sikecek demektir arkadaşlar.
Ben de geliyorum.
Tahsin arkalarına atlayacağım.
miğfere ne gerek var? Fitile dikkat.
Gel bana gel bana gel bana gel bana gel bana gel.
Geldim abi.
Sen geldin de bizi çok güzel öptün ha.
on iki dört beş oynuyorum. Ne diyorsun Hüseyin bu işe?
on iki, dört, beş.
Aynen.
Güzel.
Peşleme lan peşleme. Sığır bu.
Of. Ben o maçta çok güzel killer yaptırdım ya.
E at. Bir da, oğlum bir Q atsana adama.
Aa yetişemiyorum, menzile girmiyor.
W bas. Kaç şimdi oradan.
Az siktir arıyordum.
Oğlum öyle nice.
Neyse yedi sekiz dokuz oynuyor.
Z'de sadece E attım. dört yüz beş saldırı gücüm. yüz üç zırhım.
yüz on bir sıfır üç yüz kırk.
Yetenek yetenek hızım üç yüz altı.
üç yüz kırk bir benimki de.
Oyunda bilen değilim şu an ya.
Alo.
Ay.
Havai fişek gösterisine
Efendim abi.
Ben demedim ya.
Aa, postacı ya.
Aa Samet geldi.
Selamun
Samet sana bir şey soracağım, tek bir şey.
Abi hoş geldin. Tamam.
Efendim,
Tamam sen söyle.
Sen benim dediğimi söyledin mi Ezel abi? Tabii ki hayır değil mi?
Söyledi.
Chat'e yazdım.
Ha tamam o zaman.
Bana hedefi göstermen yeterli.
Nasıl hayır? Sorsaydın ya derdi sana. Chat'e yazdım. Dedim İbrahim dedim beş on dakika gelecek dedim.
İbrahim mi?
İbrahim. Ne?
Öyle mi der ha? İbrahim mi der sadece?
Senin adın Vedat mı amına koyayım niye?
Dedim Ezel abi İbrahim İbrahim dedim beş on dakika önce gelecek.
<laughs> İbo Zed'i gördün mü?
Yo.
Ya amına kodum sivri çalmasana.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Peki Zed'i kimsenin görmemesi. Çünkü Zed'in <laughs> bomba attın kaçıyordu abi. Kim görsün onu?